Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası Diyarbakır Meydanı. Burası İski Dilan Sineması. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz yer Eski Dilan Sineması. Şurası da otel. Bovar Hastanesi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası Diyarbakır Meydanı, Dağkapı Meydanı. Surlar bu da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Burası Diyarbakır Meydanı. Gördüğünüz üzere surlar bu da. Ve Nvidia Hastanesi. Diyarbakır hakkında sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Hello, Ivantastic Forever. How are you? Here Diyarbakır. Sormak istedikleriniz varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. İyiyim Ivantastic. Teşekkürler. Sen Türk müsün, yabancı mı? Ha, Ukraynalısın. Finlandiya'da yaşıyorsun. Memnun oldum. Ukrayna saygılar, sevgiler. Ukrayna'yı seviyoruz. Desteklerimiz hep Ukrayna ile ilgili. Ukrayna daima kalbimizde. Uh, We love, we love Ukraine. I visit Istanbul last year. It was, mm, you like Istanbul? Yeah, Istanbul is good. And uh, we love Ukraine. Have you visit here? Here, Diyarbakır and Pire. Uh, yes, I love so much Ukraine. People, Ukraine is very good. Best from Russian people. Russian people, very cold people, but Ukraine not like this. Welcome. When if you want, welcome. Here, nice, beautiful.
Yeah, it's food here very good. Very good food. Come one day you will like. Food here is fantastic. This is before cinema. forty, forty, fifty years ago. Uh, yes, because different food. Different food. Yes, yes, yes. Kebab is popular here. And liver onion is popular here. Here people morning eating liver onion. Yes. Oh, yes. Lahmacun. Lahmacun is popular, famous this country. Yes, lahmacun. Do you have lahmacun in Fli- Fi- Finland? Finland? Oh, baklava. Yes. Merhaba Eylül Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Selam Özge Hanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz, haliniz, evliyseniz, çoluk çocuk, bekarsanız, anneniz, babanız nasıl, iyiler mi? Sizler de iyisiniz umarım. Teşekkür ederim Eylül Hanım. İyi olmanıza sevindim.
Hacı Bumbala. Ne Suriye'si? Burası Suriye mi benziyor kardeşim? Kim selam verdi bana? Nobody. Kardeş buraya Suriye mi benziyor? Lan kardeşim sen ne diyorsun? Suriyeli misin diyorsun? Yok okuma yazman yok mu diyorsun? Kafan mı güzel sabah sabah? Ne içtin yani sabah sabah? Güle güle Eylül Hanım, kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Kim selam verdi Aylin? Aleykümselam. Diyarbakır. Ha abi ben Suriye'deyim. Bak burası Halep. Burası İdlib. Görüyor musun? Bak bunlar da Suriyeli insanlar. Abi şu an Suriye'nin tam ortasındayım. Merkezindeyim abi.
Tamam hocam, bir bakayım ben. Bilgisayarda açmadım daha. Şu an odada yapıyorum ama.
Aynen bak burası Şam. Şu arka taraf var ya Şam. Şu da Esad'ın evi. Şu gördüğün Esad'ın evi. Ya. Bak bunlar da Suriyeli insanlar.
Aynen havuz emlak. Ama biz geri gelmek. Türkiye güzel, Türkiye cennet. Türkiye gibisi yok. İş var, para var. Türkiye cennet.
Sen bilmiyorsun, onlar bilirler seni. Bunlar basına geçti ya, basın nereye gidiyorsa bunları kendine gidiyor.
Kanka Esad gitti, Suriye bana kaldı. Suriye'yi ben yönetiyorum artık. Yeni başkanı benim. E, var avrat var. Güneş var, su var, lahmacun var, kebap var, tırşık var, pirinç var. Hayat güzel, Türkiye cennet. Daha ne olsun? Üniversite belaş, hastane beleş. Ayda alıyor yirmi bin T L. Ee, ya. Türkiye güzel ya, Türkiye cennet ya. Ya Simge. Simge Tokluoğlu. Asıl sen bir çiçeksin. Sen bir gülsün Simge. Sen bir papatyasın Simge. Bütün kötü erkekler size kurban olsun Simge. Ya Emre işte beyin basmıyor biliyor musun? Belediye suyu içe içe bunlar. Beyinde oksijen kalmamış. Artık beyin kaldırmıyor Emre'cim. Simge sen bir tanesin ya. Aslan Simge ya. Simge'yi kim üzerse anladınız.
Abi,
Bugünün prensesi, kraliçesi Simge'dir.
Tamam Emre'cim, kendine iyi bak. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Abone olursan sevinirim. Bir sonraki yayında görüşelim.
Sen ünlülerin hastanesini hatırlıyor musun?